on ikinci sorumuz. Alanı iki yüz altmış metrekare olan duvarın bir kenarı kök üç yüz otuz sekiz metredir. Bu duvarın kenarlarından uzaklıkları yukarıdaki gibi verilen bir reklam panosu yapılacaktır. Buna göre reklam panosunun kapladığı alan aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi alanımız neydi? iki yüz altmıştı. iki yüz altmışı bir kenar uzunluğu kök üç yüz otuz sekiz, üç yüz otuz sekiz de yüz altmış dokuz çarpı ikiden on üç kök iki olur. iki yüz altmışı on üç kök ikiye bölersek iki yüz altmışı on üçe böldük. yirmi bölü kök iki. Paydayı kökten kurtarmak için eşleniyle çarparsak pay ve paydayı yirmi kök iki bölü iki, o da ne olur? on kök iki. Demek ki kısa kenarımız on kök ikiymiş. Şimdi bu duvarımızın uzunluğu, reklam vereceğimiz alan ise bu on kök ikiden kök sekiz, iki kök iki yukarıdan, iki kök iki aşağıdan toplam dört kök iki kısalacak olursa on kök iki eksi dört kök ikiden altı kök iki. Uzun kenarımızsa on üç kök iki idi. üç kök iki sağ taraftan, üç kök iki de sol taraftan toplam altı kök iki kısalırsa yedi kök iki olur ki reklam verilecek alanın kenarları altı kök ikiye yedi kök iki, o da kırk iki çarpı ikiden seksen dört olarak bulunmuş olur.